Merhabalar. Bugün sizlere kadın genital sistemi kanserleri arasında en sık görülen kanserlerden biri olan rahim iç duvarı yani endometrium kanseri hakkında bilgiler vereceğim. Bu kanserin en önemli yanlarından biri erken belirti verip erken belirti sayesinde erken tanı alması ve bu sayede yapılan cerrahiler neticesinde yüzde yüz tedavi edilmesidir. Bu kanser kadınlarda hayatları boyunca bir bölü kırk oranında görülmektedir. Sıklığı oldukça yüksektir. Peki bu kanserin belirtileri nelerdir? En önemli belirtisi anormal rahim kanamasıdır. Özellikle kırk yaş üstünde anormal rahim kanaması olan bir hanımefendinin hiç vakit kaybetmeden doktora başvurması, rahim içinden alınan e, örnekler neticesinde tanısının konması bize hızlı bir tedavi sürecini başlatabilmektedir. Postmenopozal dönemde lekelenme şeklinde bile olsa anormal bir kanama olması ya da demin de söylediğim gibi kırk kırk beş yaş üstünde anormal adet düzensizliği ile birlikte giden kanamanın olması bir an önce doktora gitmeyi gerektirmektedir. Tanı aldıktan sonra cerrahi ile ve özellikle minimal invazif yani laparoskopik yöntemlerle yapılan cerrahi ile hasta bir gün sonra evine taburcu olmakta ve bu hastalıktan yüzde yüz kurtulabilmektedir. Bu bağlamda eğer bir şikayetiniz varsa lütfen doktorunuza gitmeyi ihmal etmeyin. Farkındalığın hayat kurtaracağını unutmayalım. Hep sağlıkla kalın.